Merhaba arkadaşlar. Söze nasıl başlayacağımı bilemedim arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyidirsiniz arkadaşlar. Beni sorarsanız çok şükür iyiyim. Allah bugünlerimizi aratmasın. Arkadaşlar bugün kandil. Kandiliniz mübarek olsun. Sevdiklerinizle nice kandilleriniz olsun. Yaptığınız ibadetler, ettiğiniz dualarınız kabul olsun arkadaşlar. Allah nice nice kandillere yetiştirsin. Nice kandilleri görsün. Bütün ölmüşlerimizin, gelmişte geçmişte tüm din kardeşlerimizin hiç kimsesi kalmamış, bizim için de bir El Fatiha okusun diyen abilerimiz, abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimize de bu akşam ettiğimiz dualarda unutmayalım arkadaşlar. Ben bugün geldim yine sizinle beraber kandil günü başıma gelen bir hikayeyi anlatacağım. Bugün de aklıma geldi. Sizlerle de beraber paylaşmak istedim arkadaşlar. Her şeyde vardır bir hayır. Müzeyyencim uzatıp durma, hadi anlat da dinleyelim diyen değerli arkadaşlarım vardır. Can kulağıyla beni dinler. Aa, kimi de Müzeyyen yine hikaye anlatıyor deyip bakar geçer. Canı sağ olsun. Dinleyen de dinlemeyen de arkadaşlar, ben yaşadıklarımı sizinle beraber paylaşmaktan keyif alıyorum. Şimdi bir gün arkadaşlar atölyedeyim, iş yerindeyim. Yanımda bir tane, sadece bir tane işçim var. Benim de o zamanlar ilk atölyeyi kurduğum dönemler. Böyle işte bir ekmeğe hasret gidenlerdenim. Maddi, manevi olarak her şekilde bitik bir durumdayım. Ama mücadele ediyorum çalışmak için, bir şeyler ayakta durabilmek için gece gündüz çalışıyoruz. Yanımda da bir tane çok değerli, çok da sevdiğim, hala görüştüğüm bir tane kardeşim var diyelim. Yani arkadaşım da ama şimdi kardeşim, bana da kendisini de Allah buradan ona bu gecenin yüzü suyu hürmetine Allah'ım ona yardımcısı olsun. Şu anda görüşüyoruz ara ara telefonlarda ama bir arada çalışmıyoruz. Belirli bir zaman sonra, bir 10-15 sene sonra yolumuzu ayırdık. Neden mi ayırdık o kadar da? Arkadaşlar ayırmamın sebebi beni çok seviyordu. Beni çok seviyordu arkadaşlar. Beni çok sevdiği için sevgisinden rahatsız oldum. Her şeyde Müzeyyen ablam yapar, Müzeyyen ablam gider böyle güvenciyle. Hayatta ben olmadan da hayatını ayaklarının üstünde durabilsin diyerekten biraz araya mesafe koydum ki kendi başına bir şeyler yapabilsin diyerekten. Çok da iyi oldu ama görüşüyoruz dostluğumuzla beraber. Her neyse bugün Bir gün onunla çalışırken arkadaşlar rahmetli kaynanam fasulye turşusu göndermiş. Köyden bana, Karadenizliyim. Kış mevsimindeyiz. Yanımdaki arkadaşımla beraber Eminem'le diyeyim, adını hitap edeyim. Eminem'le beraber sobayı yaktık iş yerinde, ikimiz çalışıyoruz. Fasulye turşusu yaptım arkadaşlar. Fasulye turşusu kavurdum. Hayal işte içine bir de çay yapacağız. Ekmek arası turşu yapıp yiyeceğiz. Hayalimiz o. Emine ile beraber arkadaşlar o zamanın parasıyla işte 50 kuruş falandır. Belki 25 kuruştur, bilemiyorum. Ekmek geçmiş bir zaman. Bir ekmek parasını Emine ile beraber zor denkleştirdik arkadaşlar. Emine'yi ekmeğe gönderdim. Öğlen saati, saat 1 gibi falan Emine'yi ekmeğe gönderdim. Emine ekmekten geldi, bakkaldan ekmeği alıp geldi. Ben makineyi kapattım. Atölyenin içine bir tane kardeşimiz geldi. Buradan adını zikretmiyorum. Bu gecenin yüzü hürmetine o arkadaşımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Bütün günahları affolsun. Benden yana neyim varsa, ne kadar hakkım varsa helal hoş olsun arkadaşlar. Arkadaşımız geldi. O da tekstille çok uğraşmıştı. Çok çabalamıştı. Çok aşırı derecede bir batmıştı kendisi. Evlilikleri de bozulmuştu. 2 tane evladının olduğunu biliyorum. Ara ara da görüşüyoruz. Ara ara da benim yanıma uğruyordu. Tam ben makineden kalkınca arkadaşlar pat diye o arkadaşımız geldi. Ne haber yenge, nasılsın, iyi misin dedi. İyiyim sağ ol, sen nasılsın dedim. Ben de iyiyim dedi. Çay içer misin dedim. Tam o arada ayağa kalktım. Çay içer misin dedim. Dedi ki Müzeyyen be dedi, çay içerim ama dedi karnım çok aç dedi. Dünden beri dedi ekmek yemek yemedim dedi. Arkadaşlar zaten üstü başı perişan bir halde. Ayakkabının tabanına basmış. Yokluğun, hani biz yokuz ya, biz de yokuz, o yokluğun dibine vurmuş artık arkadaşlar. Biliyorsunuz insanın maddi durumu iyi olmayınca sana kimse selam vermez. Hepimize selam veriliyorsa çoğunlukla da parası olanlara selam veriliyor arkadaşlar. Her zamanı maddi durumu olmayanı, fakirleri biz insanoğlu unutuyoruz, önemsemiyoruz. İnsan yerine koymuyorlar.
Şimdi o konulara girmeyelim arkadaşlar ama burada selam veriliyorsa seni çok sevdiğinden değil arkadaşlar. Maddi durumun olmazsa bir ekmeğe muhtaç olursan en yakının bile sana selam vermeyi keser. Neyse rahmetlik dedi karnım çok aç. Çay içerim ama dünden beri yemek yemedim. En son dün sabah kahvaltısı yapmıştım dedi. Dedim vallahi bizde de bir şey yok ama fasulye turşusuyla dedim ekmek var. Ekmek arası sana turşu yapayım. Ye dedim, yer misin dedim. Yerim dedi. Oturdu. Yarım ekmeği kestim. Arasına da turşuyu koydum. Bir bardak, bir su bardağıyla beraber, su bardağıyla içerdi kendisi bir su bardağıyla beraber çayı verdim. Yedi, sohbet ettik. Emnoşum da utanıyor o kişinin yanında, rahmetlinin yanında yemek yemeye. O gidince yiyecek. Hayali o. Sonrasında yenge ya dedi rahmetli. Dedi varsa dedi ben dedi bir turşu az gene bana bir daha turşu verir misin dedi. Diğer ekmeğin arasına da ben turşuyu koydum. Tekrar bir su bardağı su koydum. Kendisine verdim. İçti, yedi. Afiyet bal şeker olsun. Helal hoş olsun. Çayını da içti. Rahmetlik gitti. Bizde ekmek kalmadı arkadaşlar. Ekmek alacak paramız da yok. Mübarek kandil günü. Aynen bugünkü gibi kandil günü. Emnoş'um gidince bağırmaya başladı. Of ya, of ya. Arkadaşlar bizim de hep öğlen saatlerinde, çay saatlerinde, yemek saatlerinde muhakkak birileri gelir. Asla başa baş yalnız biz yemek yeme şansımız sıfır. Yani muhakkak her zamanı biri gelir deyip masaya kaşığı fazla koyarız. Biri gelir der bardağı fazla koyarız. Kesinlikle muhakkak hiç masamızda eksik kimse olmamıştır. Helal hoş olsun, her şey paylaştıkça tabii ki güzel. Sonrasında Emine of ya biz ekmeği zaten zor aldık, of bizim karnımız aç, bizden aç olanlar da var falan diye atölyenin içinde bağırıyor, işte bir öteye yürüyor, bir yürüyor, isyan ediyor falan. Emine dedim ya bir sus Allah'ını seviyorsan yani adamcağız dedim dünden yemek yediğini söylüyor dedim. Bak yani sen bu insanı tanıyorsun, maddi durumunun ne olduğunu biliyorsun dedim. Yani sen dedim bakkala gidip ekmeği almadan önce de dedim o buraya gelirdi. Demek ki dedim önce o Allah'a gitti dedim. Allah da onu bize gönderdi dedim. Git senin rızkın bugün Müzeyyen'de demiş dedim. Bize gönderdi dedim. Bize de dedim birilerini gönderir herhalde karnımızı doyurması için. Bağırıp durma dedim. Sen sabahleyin dedim kahvaltı yaptın.
Hep öyledir şimdi falan dedi. Ondan sonra Emnoş ekmeksiz gene bir iki çatal neyse tabaka koydu. Turşuyu ekmeksiz gene yedi. Ben de makinama oturdum çalışıyorum. Arkadaşlar benim için yemek yemek o konuda elhamdülillah çok şükürüm. Yani 3 gün 5 gün yemek yemezsem ayakta durabilirim. Allah kimseyi açlıkla sınamasın. Ben hiçbir zaman zaten gelen misafirim olsun, gerek iş yerimde bile önce işçilerim, misafirim yer, artarsa ben yerim arkadaşlar. Böyle hemen hemen koşayım da masaya yemek alayım önce ben yiyeyim gibi bir öyle bir şeyim yoktur. Elimi bile uzatmam. Benim için yanımdakiler, misafirim karnı doydu mu benim de karnım doyuyor. Sonrasında arkadaşlar makineye oturdum, çalışmaya başladık. Saat 3.30-4 gibi pat diye atölyenin kapısına simsiyah çok güzel böyle bir Mercedes yetişti. Geldi indi. Bizim burada tekstilde arkadaşlar ne diktiriyorsan elindedir. Sütyen elindedir, külot elindedir, atlet elindedir, pijama elindedir. Ne diktirirsen hep atölyelere girerken elinde bir don, sütyen veya işte ne diktireceksen ürün elinde girer. Pat diye bir tanesi atölyenin içine girdi. Selamun aleyküm, aleyküm selam dedi. Abla dedi, benim dedi elimde şöyle bir malım var. Çıt çıtlı body diye geçiyor arkadaşlar. Kimi zıbın diye geçiyor, kimi çıt çıtlı body diye geçer. Bayanların %99'u bilir. Bir ara çok modaydı. Çıt çıtlı body'm var. 500 tane dedi, diker misin dedi. Beni dedi tek bu Beykoz civarında dedi bu ürünü siz dikiyor musunuz dedi. Evet arkadaşlar, Beykoz civarında da tek o ürünü diken bendim. Sonra tabii ilerleyen zamanlara doğru herkes dikmeye başladı da ilk bendim. Beni dedi falancı gönderdi size dedi. Beni dedi boş çevirme dedi. Dedim ben dikemem, çok yoğunum, elimde işim var, yetiştiremem, işte iki kişi çalışıyoruz, işte acilse iş dikemem falan dedi. Dedi ki ne? Abla hiç önemli değil, ne zamanı dikersen dik dedi. Diktiğin zamanı dedi bana dedi telefon et, ben dedi senin dedi gelir malını alırım dedi. Ödemesini de dedi şimdi peşin veriyorum dedi arkadaşlar. Benim ödememi o gün parayla beraber 200 lira ödemesini peşin verdi. Adam gitti. Ben atölyenin içinde böyle. Emnoş. Aynı hareket bende öyle. Emnoş, turşu ekmek mi yersin? Köfte ekmek mi yersin? Hani köfte mi ısmarlayayım sana, ekmek alayım, ekmeğin arasına turşu mu koyayım dedim. Emnoş böyle diyor. Nasıl yani? Tabii ki köfte ekmek yerim dedi. Bak demek ki ne? Arkadaşım dedim. Allah-u Teala bizi mübarek günde sınamış. Bize dedim o rahmetliyi göndermiş.
Bizim için de dedim bak başkasını gönderdi. Eğer biz dedim o ekmeğimizi paylaşmasaydık bu işimiz bizim gelmeyecekti dedim. Eminoş da doğru söylüyorsun dedi. Zaman zaman tabii o da böyle şeylere inandı. Benim bu konuda çok inancım var arkadaşlar. Mübarek günde birbirimizin yanına gitmesek de sizler biliyorsunuz birbirimizi dualarımızdan eksik etmeyelim. O rahmetlik, o kişi, gelen kişi arkadaşlar rahmetlik oldu. Bir insan dünyada fakirse ahirette de inşallah zengin olur ama mezarı yok, mezarı yapılmadı, mezarın üstüne bir çiçek dikilmedi. O bir insanın yani dünyada neyse ahirette de mezarlığından fakir olduğu belli oluyor. Allah kimseyi kimsenin eline muhtaç etmesin. Allah'ım bizi paylaşanlardan etsin arkadaşlar. Aç gözlü olmayalım mübarek günde. Allah'ıma hayırlı kapılar, hayırlı rızıklar nasip etsin. Bir ekmeğimiz varsa arkadaşlar etrafımızdaki arkadaşlar bir ekmeğe muhtaç olan, içini hiç kimseye söyleyemeyen, kendi yanında hele de bu pahalılıkta kavrulan arkadaşlarımız var arkadaşlar. Bazen ben çok şükür elhamdülillah hiçbir şeye ihtiyacım yok ama bazen yan komşudan tuz istiyorum. Bazen yan komşudan şeker istiyorum. Bazen yağ istiyorum. Neden mi istiyorum arkadaşlar? Onun da bir şeye ihtiyacı olsun, olduğu zamanı çekinmeden benim kapıma, zilime basabilsin diyerekten ara ara böyle alışverişler yapıyorum. Sizlerle de tavsiye ederim arkadaşlar. İnsan etrafındaki durumu olmayanı az buçuk hisseder. Küçücük dokunuşlar çok güzel dokunuşlardır benim için arkadaşlar. Sizlerin tekrar kandilinizi kutluyorum. Nice kandillerimiz olsun. Sağlıkça kalın, benimle kalın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi benden esirgemezseniz inşallah esirgemezsiniz. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.